İlkokulda korodaydım ben.
Hı hı.
Güzel de şarkı söylerdim ve güzel kitap okurdum.
Ne güzel.
Hatta ders sonlarında ilkokul öğretmenim beni tahtaya kaldırırdı. Öğrencilere, işte sınıfa hikayeler okurdum. İşte tonlamalarım olsun, vurgularım, o dur kalklarım vesaire. Ve bir de seslendirme şeklim çok beğenirdi öğretmenim ve hep ben tahtaya kalkardım, okurdum. Eğitimci bir ailenin çocuğu olmak da tabii farklı.
Hı hı.
Çünkü istiyorlardı ki ailemde hani her konuda bir bilgim olsun, her şeye bir ilgim olsun. Beni çok kurslara gönderirlerdi.
Ne güzel.
Tiyatro,
Entelektüel gibi yetiştirmek istesinler.
Ya ama hakikaten
evet, evet yani
Bravo.
öyle, evet.
Yani salt
Ah, şahane.
öyle de yetişti.
mesleğiyle ilgili değil de yani birçok konuda haberdar olsun.
Evet. Evet, yani gerek sportif çalışmalar, gerek işte böyle kurslar, tiyatroydu, resimdi, müzik çalışmalarıydı.
Evet. Tabii tabii.
Sonra ortaokulda İstanbul Devlet Konservatuvarı'na girdim. Bale ve gitar bölümüyle ilgili eğitimler aldım.
Oo.
Şan eğitimi de alıyordum ve şan öğretmenim de aynı demin sizin yaptığınız yoruma benzer yorumlar yapmıştı.
Ha tabii ses hususunda kafa sesi var tabii. Evet.
Tabii modellik yıllar içinden çok ön plana geçtiği için hala daha benim şarkı söylediğimi bilmeyen insanlar olabiliyor.
Evet.
Aa, ama
Olabilir tabii ya.
Evet yani
uzun zaman oldu
Normaldir o.
olabiliyor ama evet
yani.
Tabii.
14 senedir ve o da şöyle oldu.
Evet.
Benle ilgili işte albüm çalışmaları yapmam için sürekli böyle bir talepler vardı vesaire ama hatta işte TGRT yılları dedim ya, yapmış olduğum Şarkıların Sultanı adlı programda İlyas Tetik Hocam rahmetle, sevgiyle anıyorum.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
26 kişilik bir orkestra kurulmuştu bana.
Oo, şahane.
Yani yine TGRT.
Tabii TGRT.
Evet, gerçekten
Tgrt çok uğurlu bir yer. Hakikaten uğurlu bir yer.
Öncü, öncü her konuda öncü. O daima öncü diyor ya. O çok
ve
Evet, evet.
önemli.
ben ilk TGRT'de bana kurulan, işte program için kurulan orkestramla şarkı söylemeye başlamıştım.
Oo, çok güzel.
Ve İlyas Hoca beni yetiştiriyordu. Aynı zamanda Ali İhsan Kısaç Hocam, Muazzez Ersoy'un da o ilk o nostalji albümlerinde büyük emeği olan insandır.
Hı, o da var tabii.
O şekilde bir başladı. Sonra ben geri çektim kendimi. Hayır dedim, ben kendi şarkılarımı kendim yazmak istiyorum. O kıvama geldiğim zaman gireceğim ben bu işe derken 2008 yılında Saddam'ın Askerleri adlı sinema filmini çektik.
Sinema filmi hatırlıyorum onu da, evet.
Döndük Malatya'dan, beni stüdyoya çağırdılar filmin müziklerini dinlemem için. Bir gittim, çok beğendim filmin müziklerini. Hocam dedim, tam çıkıyorum. Benim dedim yazdığım şiirler var. Birkaç tanesini böyle seslendirsem stüdyoda hani kaydı olsa. Tamam dediler, 2-3 tane şiir okudum. Bir hafta sonra Yazmış olduğum şiirler bana besteli halde geldi.
Buyurun efendim.
Oo.
Bayıldım.
Ya.
Ha, öyle değil mi?
Bayıldım. Ay dedim çok kaliteli falan, çok güzel, tam isteğim tarz. Hadi dediler iki şarkılık bir şey çıkaralım işte, single tarzı bir şey. Sonra o iki şarkı oldu 4. 4 oldu 6. 6 8 oldu. 8 10 12 14 şarkılık ilk albümü çıkardım.
O 14 şarkılık albüm de çıkarmak o kadar kolay değil.
Evet.
Şimdi yok artık albümler.
Değil tabii. Zor.
2008'de başladık o albümün çalışmasına.
Hı hı.
2010'da çıkardım.
2010'da ilk. Oo, şahane.
İşte yaklaşık 14 yıldır da tamamen müzikle ilgili çalışmalar yapıyorum.